Aa, hani neredeler bunlar? Balıklar arkadaşlar. Kayı köyüne geldik arkadaşlar. Balıklar, tatlı su balıklarından balık yemeye geldik buraya bugün. Balıklar, balıklar. Bunlar da özel balıklar. Böyle güzel manzarasıyla birlikte dağların, ormanların arasında bakın balık yemeye geldik. Evet, buralarda tatlı su balıkları var arkadaşlar. Bu tatlı su balıklarından biz de ne yapacağız? Şu an yiyeceğiz. Herkes böyle oturuyor. Geç vakit oldu. Dağların, ormanların arasında şöyle tatlı su balıklarından, buralardaki tatlı su balıklarından faydalanacağız arkadaşlar. Burası böyle güzel bir yer. Semaverler yanıyor. Güzel bir yere geldik. Çok güzel. Bakın su değirmeni. Geçe kaldık aslında, olmasa size daha güzel bir çeker.
Abi e, orada
Evet, su değirmeni. Buradan.
Doğa harikası yerlerden bir tanesi.
Diyor ne diyor?
Çikolata bunu yiyorsun, bir de hepsini yiyorsun, tamam mı? Sen yemiyorsun.
İste anne.
Soğan salatası bir tane mi?
Ha Emrah, onu bağış. Balıktan sonra.
Soğan salatası bir tane mi?
Yiyebilirsin ama balıktan sonra.
Bir tane de buraya alırsak yerler belki. Yer misiniz? Yer misiniz?
Ne?
Tamam yeter ya yeter.
Ne ne?
Oradan uzanacak mı?
Yiyecekseniz getirteyim. Yiyecekseniz.
Ne be?
Koy artık bir tane sodayı koy.
Hayır ondan
Salata geliyor.
Masayla çekelim.
Şuradan bir domates bulayım çocuğa.
Çektim.
Allah be, domates de buldum.
Elleri çekiyoruz sadece.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun hepinize.
Ya ben sen
Şöyle gece karanlığında, şöyle yeşilliklerin arasında Kayı köyünde balık değil mi?
Ya görmüyorum ki.
Balık yiyoruz şu an. Bütün, bütün toplulukla birlikte.
Fazla yeme bundan fazla.
Şöyle.
Bu kadar yiyebiliriz dedim kendi kendime.
Başka küçük var mı?
Var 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 ama bana sen bunlar bana sen bunlara bak Hüseyin abi.
Yok var.
Bu nasıl?
Nerede küçük varsa onu al.
Sucuğumuz da geldi.
Tek mi? Tamam, soğusun.
Güveçte.
Soğusun, verecek şimdi sana.
Yok yok buraya. Tamam.
Şaka yaptım.
Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler.
Yok, sağ ol.
Sağ olasın.
Şuradan bir sucuk bulayım sana.
Ben